Ya şurada bir yerde bir şey yesek?
Alo Leman teyze. Yok, birlikte geziyoruz. Topkapı Sarayı'na da gittik. Hı hı, her şey süper. Hı, yemek de yedik şimdi. Hı hı, tamam sevmem, görüşürüz. Vallahi benim kötü bir niyetim yoktu. Teyzem aradı ondan.
Tamam fıstığım benim, tamam. Deniz abisini de korurmuş, görüyor musun?
Kızmadın değil mi?
Kızar mıyım hiç? <sighs> Uzaktan kontrol ettikleri yetmiyormuş gibi bir de başıma Naz'ı yollamışlar.
Tamam, duyacak şimdi çocuk. Nazcığım, acıktın mı sen?
Biraz.
Ya bir şey diyeceğim. Şurada bir yerde bir kafe vardı. Gidip bir şeyler yesek.
E hadi o zaman. Yemeğimizi yiyelim, sonra Naz da gidecek zaten. Fazla geç kalmayalım ha.
Hadi iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Ustam söylediğim gibi. Hadi ben de seni eve bırakayım ha.
Size gitsek nasıl olur?
Peki, ben de seninle bir şey konuşacaktım.
Tamam, zaten benim de seninle konuşacaklarım var.
Kusura bakma, ev biraz soğuk biliyorsun dün akşam tüm... Bu ne be? Aferin lan Efe. Kedi oğlu bir fare tuttun ha. <laughs> Süper. Dur ben şuna yakacak bir şey bulayım hemen ha.
Deniz, gelsene.
Ha? Aslı seninle... Osman bir saniye hayatım.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ya hani geçen gece bir şey demiştim ya.
Tamam ben de seninle o konuyu konuşacaktım zaten.
Nasıl yani? Bana bak. Eğer böyle bir şey için beni bırakırsan seni hayatım boyunca affetmem.
Nereden çıkardın şimdi bunu?
Ya ne demek nereden çıkartıyorsun? Seni kaybetmekten korkuyorum işte. Şapşal, görmüyor musun? Ya Deniz, neden gülüyorsun? Bir şey söyle.
Bir tane. Bir bana bak. Ben seni böyle bir şey yüzünden terk eder miyim hiç? Aksine ben de senden özür dilemek istiyordum zaten. Ayrıca itiraf ediyorum. O an biraz bozuldum. Sonra düşündüm. İkimiz de böyle bir şey istemiyorsak zaten yapmamız doğru olmazdı değil mi?
Bırakmayacaksın yani beni.
<laughs> Ya ben yarım saattir ne anlatıyorum sana burada?
Başka kızlara gitmek de yok ama.
Tamam yok.
Gülme, düzgün cevap ver.
Pardon.
Eve başka kız getirmek de yok.
Mavişim. Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç?
Görmez değil mi?
Görmez.
O zaman gönül rahatlığıyla gidebilirim.
Barıştık değil mi?
Barıştık.
Hay Allah ya. Telefon.
Selam. Çamaşırlarını getirdim.
Çok teşekkür ederim Aylin. Resmen doğum günü hediyesi almış gibi oldum. Çok sağ ol.
Ben gideyim.
Aa, hayatta bırakmam. Çayım var, bisküvim var. En azından bir çay iç ha.
Yani çay olur da ben bir süre bisküvi görmek istemiyorum.
<laughs> Niye, ne oldu ki? Şaka yapıyorsun değil mi? Efe ve hayat kurtarmak ha mümkün değil.
Yok vallahi ciddi söylüyorum ya. Eğer o yanımda olmasaydı yanmıştım yani. Allah. Deniz yanıyorum.
Çıkar üstündekileri çıkar.
Ya sen çık dışarı.
Aa, çok özür dilerim. Çıkar üstündekileri hemen.
Ya tamam çık dışarı.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Aslı dur. Hayatım beraber çay içerken kızın üstüne çay döküldü. O yüzden verdim gömleğimi. Aylin bir şey söylesene.
Evet öyle oldu gerçekten.
Ya Aslı dur. İnanmıyor musun bana?
Çek elini.
Aslı o kız bizim alt komşumuzdu. Vallahi bir şey olmadı. Göründüğü gibi değil ya. Bir dinler misin? Ben sana bir saat önce ne söylemiştim? Seni ne kadar çok sevdiğimi söylemedim mi? Gözüm senden başkasını görmez demedim mi?
Evet dedin.
Ee, sen gittikten bir saat sonra eve kız atacağım öyle mi? Sen beni hiç mi tanımıyorsun? Ben böyle bir insan mıyım? Gel.
İstemiyorum.
Aslı lütfen. Eğer beni birazcık seviyorsan gelirsin. Hah, Aylin tişörtünü verir misin? Bak. Beraber çay içiyorduk. Tepsiyi devirdim, üstüne döküldü. O yüzden verdim gömleğimi. Yanıyordu kız. Öyle değil mi?
Deniz doğru söylüyor. Ben alt katta oturuyorum. Geçen gün bizim evi su basınca bana yardım ettiler. O zaman tanıştık.
Efe de vardı.
Başka bir şey olmadı. Ya ben çok özür dilerim. Gerçekten. Yani böyle bir şeye sebep olduğum için.
Tamam yani önemli değil.
Ben gidebilir miyim artık? Hala yanıyorum da en azından bir merhem süreyim.
Git git. Hatta bir buz yap önce istersen. İyi gelir.
Tamam, sağ ol.
İnandın bana değil mi? Canımsın.
Sakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.